Şimdi host dosyamızı nasıl güncellendiği işlemini yapacağız. Yine terminale gidiyorum. Ben nano'yu kullanıyorum. Buradaki nano uygulama zaten. Editör. Sudo nano etc'nin altındaki host dosyasını güncelleyeceğim diyorum. Bakın <clears throat> burada istediğimiz tanımlamayı yapabiliriz. Buraları diğer şeylerde de değiştireceğiz. Mesela Windows kullananlar bilirler. Windows'ta C Windows System Multiple Drivers etc içerisinde host dosyası vardı. Ve host domain tanımlamamızı bunun içine yapıyorduk. Linux ortamlarında da işlemi burada yapıyoruz. Ben buraya herhangi bir tanımlama yaptığım zaman işte sallıyorum 192.168.199.50, o da bu makineye gidecek kendisi. Mesela böyle bir tanımlama da yapabilirim. Bu kendisinin IP'siydi. Terminalde, hatta şuradan da bir terminal açabiliriz. Ifconfig dediğimizde 190 168 aynı IP. Burada nano'yu açtığım için kaydetmek için Ctrl X Y Enter diyorum. Şu an yönetici olarak girip bunu güncellemiş olduk. Tekrar girdiğimizde içine bakın IP'miz tanımlanmış oluyor. Host tanımlama işlemlerini de böylece öğrenmiş olduk.